Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Allahümme ya müfettihal ebvab iftah lena hayral bab. Allahümme Rabbena iftah bil hayr vaktum bil hayr. Vecal akibete umurana bil hayr. Teveffena müslimen ve elhikna bis salihin. Hazreti Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem Mürşid-i Alem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin pak, müdevver, mudahher, mücella, aziz, latif, şerif, nazif, ruhu şerifleri için, âli ve ashabı için, cihan-ı yâri güzin rıdvanullahi teala aleyhim ecmain hazretlerinin ervahı için, Piri Piran, Pirimiz Sultan Ehi Evran, Muhammed Yar Ekber Yemeni, Piri Penada, Selman-ı Pak, Cömert-i Kasap, Davud Nebi, İdris Nebi, Şeyh Şazeli, Zeynel Abidin, Yemen'de Abdal Veli, cümle gelmiş geçmiş pirler, üstadlar ervahı için, Baki üstadların selametliği için, vakti salah yevmel cum'ati mübareke hürmeti için, işler güçler asan olmaklığı için, hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara eda, esir ve mahpus olanlara hayır ve halas, vadesi tamam olanlara iman-ı kamil müyesser eyle ya Rabbel Alemin. Def'ü bela, ref'u gaza, kabulü dua, husulül muradat, rızâ-ı rahman, bekâvul iman. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin salaten tuncina biha min cemi'il ehval vel afat ve takdi lena biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfeuna biha indeke a'led derecat ve tubelliguna biha aksal gayat min cemi'il hayrat fil hayat ve ba'del memat. Birahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, cumamızın mübarek olması için, duamıza amin diyen cemaatin ahirete irtikal edenlerinin ruhları için, hayır sahiplerinin ahirette irtikal edenlerinin ruhları için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Hayır, hayır almamışsınız bugün.
Hayır daha gelmedi abi.
Gelmedi mi?
Gelmedi.
Hay Allah.
Bugün de hayır almadan okuruz ya İlham abi.
O zaman pilava, pilava buyurun o zaman. Pilava buyurun. Lokum yiyin, lokum. Tatlı yiyin, tatlı konuşalım.
Buyurun.
Evet, pilav. Kıymalı pilav. Kıymalı pilavdan buyurun.
Buyurun efendim. Buyurun.
Buyurun, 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 buyurun.
Allah kabul etsin. Buyurun. Allah kabul etsin.
Evet, buyurun, buyurun, buyurun.
Buyurun efendim, buyurun. Allah kabul etsin.
Buyurun, buyurun. Ceplere dolduralım.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Buyurun.
Evet.
Buyurun, afiyet olsun hocam.
Hadi bakalım.
Galerisi ya şurada. Maşallah, tamam. Tamam. Tamam, afiyet olsun.
Hadi.
Buyurun.
Evet, buyurun, buyurun, hadi.
Sana da alalım. Buyurun. Buyurun. Evet, ayrancılar. Hayır, oradan bir kaşık ver ha.
Ayran, ayran.
Evet, ayranlar burada. Al abi. Pilav. Ne? Pilav ben menemem. Abi biliyorsun ben ayrancıyım. Ben pilavdan anlamam. Al abi al. Ha, söyle de abi. Bol bol.
Buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun.
Mete, pilav alırsın bana abi.
Pilavcılar.
Ha. Şöyle koy.
Pilav.